Nesiller büyüten dergi Bilim ve Teknik, bilim insanlarının rehberliğinde heyecan ve ilham verici keşif yolculuklarına çıktığı podcastlerle her perşembe saat yirmide sizlerle. Ve şimdi mikrofonda Bilim ve Teknik. Merhaba sevgili dinleyiciler, ben Bilim ve Teknik Dergisi yazarı İlay Çelik Sezer. Yine Bilim ve Teknik Dergisi'nden yazar arkadaşım Hayriye Yetiş'le birlikte bugün Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü'nden ya da daha iyi bilinen kısa adıyla M T A'dan jeolog araştırmacılar Doktor Akın Kürçer ve Doktor Gökhan Atıcı hocalarımızı konuk ediyoruz. Akın ve Gökhan hocalarımızla bugün Yunanistan'ın Santorini Adası çevresinde süregelen depremleri konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam bildiğimiz gibi Ege Denizi'nde Santorini Adası civarında Ocak ayının sonlarından bu yana devam eden ve kamuoyu gündemini de hayli meşgul eden bir depremler silsilesi yaşanıyor. Öncelikle bu bölgede tam olarak ne gerçekleşiyor? Bir özetleyebilir misiniz rica etsek?
Merhabalar, Doktor Akın Kürçer. M T A Genel Müdürlüğü'nde aktif tektonik ve deprem jeolojisi üzerine yirmi yıldan fazladır çalışıyorum. Bu bölgede yirmi yedi Ocak itibarıyla başlayan ve şu anda günümüzde de devam eden, kaydedildiği üzere yaklaşık üç bin beş yüz tane deprem oldu. Tabii yaklaşık iki haftalık bir zaman dilimi içerisinde üç bin beş yüz deprem sayısal olarak bir defa normal değil.
Evet.
Bu bölgeyi özel kılan kısım ise deprem olan alan içerisinde tarihsel dönemlerde ve aletsel dönem dediğimiz bin dokuz yüzden günümüze aktivite yaşamış olan aktif volkanlar var ve bu volkanların bu depremlerin meydana geldiği alanın tam üzerinde yer alıyor olması nedeniyle de depremlerin büyük bir volkanik aktiviteyi tetikleme ihtimaline karşılık bir önlemler silsilesi alınıyor. Özetle yaklaşık bu bölgede üç bin beş yüz tane deprem kaydedildi. Bu depremlerin en büyüğü beş nokta üç büyüklüğündeydi. yüzde sıfır nokta üçü beş ile beş nokta üç arasında gerçekleşti. yüzde beşlik dilimi dört ile dört nokta dokuz arasında, yüzde yirmi yedilik kısmı üç ile üç nokta dokuz arasında, yüzde altmışlık en fazla olan kısmı da iki ile iki nokta dokuz arasında gerçekleşti. Çok azı da bir ila bir nokta dokuz büyüklüğü arasında gerçekleşti. Depremler kabaca yüzeyden itibaren yirmi kilometreye kadar olan derinliklerde gerçekleşiyor ama ağırlıklı olarak da beş ila on beş kilometre arasında gerçekleşiyor. Bu bölgede bu derinliklerin hem üstünde hem de altında öncel çalışmalarla ortaya konmuş olan magma odaları var, aktif volkanlar var. Dolayısıyla depremlerle volkanların bir arada olması insanları her zaman tedirgin eder. Gökhan Bey de bu konuyla ilgili volkanlar konusunda mutlaka söyleyeceği şeyler vardır.
Hocam tabii bu deprem fırtınası bölge halkı arasında epey endişe ve korku yarattı. Hatta Yunan adalarında bazı yerleşim birimleri boşaltıldı. Tam olarak hangi endişeyle, daha çok deprem korkusuyla mı yoksa bir yanardağ e, patlaması endişesiyle mi bu, de, bu tedbirler alındı?
Aslında bölge e, hem tektonik hem volkanik olarak aktif bir bölge.
Ee, aslında her ikisi de diyebiliriz. Korkmaktan ziyade burada aslında bir önlem faaliyeti var. Bugün dünya genelinde baktığınız zaman her gün on beş tane volkanın patladığını biz görebiliyoruz. Aslında sadece biz algı olarak hani büyük patlamalar bizim önümüze düşüyor ama ortalama olarak dünyada on beş volkan farklı tiplerde, yani çok küçük lav akıntıları şeklinde olabildiği gibi büyük patlamalar şeklinde yeryüzüne çıkabiliyor. Evvelsi gün baktığımız zaman iki gün önce Etna patladı. Ondan önceki hafta Merapi patladı.
Evet.
Yani aslında volkanlar bizim dünyamızın yaşadığını gösteren önemli jeolojik olaylar. Bu bölgede de tektonik ve volkanik olarak yani yaklaşık bir aydır Ocak ayından itibaren deprem fırtınaları yaşanıyor. Volkanlar depremler gibi değil. Daha önceden size ben geliyorum diyorlar. Yani volkanların biz aktivitesini farklı yöntemlerle izleyebiliyoruz.
Evet.
Burada da bilim insanları volkanların aktivitesine yönelik izlemeler yapıyor ve buradaki izlemeler sonucunda üç binden fazla olan deprem fırtınası dediğimiz fırtınalar volkanizmanın etkili olabileceğini gösterebiliyor. Daha önce de iki bin on bir yılında benzer bir olay olmuştu. Bir on dört ay sürmüştü ve herhangi bir etki olmadan devam etmişti. Yani aslında bir önlem alıyor Yunan makamlar. Biz de e, Türk bilim insanları ve yetkililer olarak olası ülkemizi etkileyebilecek durumlara karşı senaryo bazında önlemler alıyoruz.
Peki bu sarsıntıların, bu deprem fırtınasının tektonik mi yoksa volkanik mi kaynaklı olduğunu anlamak için ne gibi incelemeler yapılıyor? Nelerden anlaşılmaya çalışılıyor?
Şimdi depremler olduktan sonra ister volkanik kökenli olsun ister, ister tektonik kökenli olsun bir defa yer yuvarında kaydedilen depremlerin yüzde seksen beşi tektonik kökenli depremlerdir. Yani faylarla ilintili olan depremlerdir. yüzde onluk bölümü yaklaşık volkanik depremlerdir. Geriye kalan yüzde beşlik kısmının yüzde dörtlük kısmı karstik çöküntülere bağlı depremlerdir. yüzde biri de nükleer patlatmalar vesaire insan kaynaklı depremler adını verdiğimiz depremlerdir. Bir deprem olduğunda bir defa o depremi kaydedebilecek mesafede ve örgüde etrafta sismometreleriniz olması gerekiyor. Depremin olduğu alan sismometreler açısından son derece zengin. Hem Santorini adasında hem Amorgos Yamurgi Adası'nda hem de diğer adalarda ve kara alanında Türkiye tarafında ve Yunanistan anakarası tarafında yeterli sıklıkta ve özellikle sismometreler bu depremleri izleyebiliyor. Bunlara ilaveten Santorini Adası'nın kuzey tarafındaki Kolumbo Volkanı'nın üzerinde deniz tabanında da dört tane Ocean Bottom Sismometre adını verdiğimiz deniz tabanı sismometresi de aktif olarak çalışıyor. Dolayısıyla bu depremler çok sağlıklı bir şekilde özellikle Atina Sismoloji Merkezi tarafından dinlenebiliyor. Depremler sismometrelerle kaydedildikten sonra sismolog bilim insanları bu depremlerin önce çözümlerini yapıyor. Çözümden kastımız bu deprem kaç kilometre derinlikte meydana geldi? Depremin yeryüzüne dik iz düşümü yani episantr noktası, dış merkez noktası neresi? Kaç büyüklüğünde kaydedildi bu deprem? Yani deprem sırasında açığa çıkan enerjinin sismik moment bakımından değeri nedir? E, ve bir de e, o sismometreler üzerine, tambur üzerine kaydedilen şekillerden bu depremlerin e, tektonik kökenli mi, volkanik kökenli mi ya da e, hibrit kökenli mi, ikisinin birlikte olduğu durumlar da çözümlenebiliyor. Şu ana kadar özellikle e, Atina Sismoloji e, Merkezi'nden paylaşılan e, sismogram kayıtlarının bazıları, birkaç gün önce yayınlanan bazıları tremor adını verdiğimiz sürekli titreşim gösteren kayıtlar olması nedeniyle şu anda e, depremler daha çok volkanik kökenli gibi e, değerlendiriliyor. Zaten bütün önlemlerde depremlerin volkanik kökenli olabileceği endişesinden e, kaynaklanarak e, alınıyor. Türk makamlar olarak bunu unutmadan e, söylemek gerekir. Ondan önceki hafta Cuma günü AFAD tarafından organize edilen bir toplantıda AFAD, M T A Genel Müdürlüğü, Boğaziçi Üniversitesi, AFAD Deprem Danışma Kurulu ve çeşitli bilim insanları bir araya geldik ve e, olan bu depremlerin olası Türkiye'deki etkilerini neler olabileceğiyle alakalı bir takım değerlendirmeler yaptık ve alınan ilke kararı gereği de geçen hafta sırasıyla Muğla, Aydın ve İzmir illerimize bu heyet birer gün süreyle toplantılar gerçekleştirdi. Oralarda sayın valilerimiz bu toplantılara başkanlık ettiler. E, ilgili bütün kaymakamlıklar, bütün belediye başkanları ve bütün muhtarlar, yakın bölgedeki muhtarlar bu toplantılara davet edildi. Yaklaşık iki, ikişer saatlik toplantılar halinde bilgiler, e, alınması gereken önlemler hem e, orada yerel yöneticilerimizle, e, kent idari amirlerimizle e, ve e, muhtarlarımızla bu bilgiler paylaşıldı.
Yani biz de gerekli tedbirler için organize oluyoruz hali hazırda.
Elbette o konuda e, alınan önlemleri isterseniz Gökhan Bey e, özetleyebilir.
Şimdi birden fazla tabii burada olası tehlikeden bahsetmek mümkün. Yani burada deprem, tsunami ve volkanizma ile ilgili etkileri olabilir. Aslında volkanik patlamalar baktığınız zaman kendi başına bir tehlike oluşturabildiği gibi tsunamilere de neden olabiliyor. Yani çıkan malzeme miktarına göre tsunami dediğimiz dalgalar oluşabiliyor. Bununla birlikte hem biraz önce konuştuğumuz konuyla ilgili de bu volkanizma ve tektonizma aslında iç içe geçmiş o jeolojik olgular. Yani bir volkan hareket ederken, yani yerin altında bulunan magma odası hareket ederken çeşitli sarsıntılara neden olabildiği gibi bir tektonik kökenli depremden sonra açılan bir çatlaktan volkanizma da yeryüzüne çıkabilir. Aslında ikisini birbirinden ayırmak çok zor. Burada da bu bunlar yaşanıyor. Buraya baktığımız zaman volkanik kökenli sarsıntıların boyutları tabii ona göre değişebiliyor. Magmanın hareketi, magmadan çıkan hidrotermal akışkanların hareketi bu tehlikelere neden olabiliyor. Tabii volkanizmanın şu anda olayın gerçekleştiği nokta ülkemiz karasına yaklaşık yüz kırk kilometre uzaklıkta. Onun için burayı etkileyebilecek olası senaryolar üzerinde tabii ki bilim insanları ile birlikte araştırmacılar tartışıyor. Bununla ilgili eğer bir volkan patlaması olursa magmanın özelliklerine göre, yani magmayı bir soda Şişesine benzetebiliriz. İçerisinde gazlar da var. Biz buna uçucu diyoruz. Bu gazlar ne kadar çoksa o kadar şiddetli patlayabiliyor. Ya da salladığınızı düşünün. Gazlar bittiği zaman bir akıcı şekilde ancak çıkabiliyor. Bunu da böyle düşünebiliriz. Farklı jeolojik özelliklerle, farklı tiplerde ve farklı büyüklüklerde patlamalar gerçekleşebiliyor. Burada bizi etkileyebilecek olası bir volkanik patlamada önce havaya fırlatılan volkanik malzemenin rüzgarla ülkemize doğru taşınma olasılığı az da olsa var. Tabii bu, bu günlük değişebilecek bir olasılıktan bahsediyoruz. Bu olasılık da farklı yüksekliklerde değişebiliyor. Bizim yüzey rüzgarları dediğimiz işte bir kilometre, iki kilometre, beş kilometreye kadar olan rüzgarlarda farklı yönlerde esebildiği gibi yedi, on beş, yirmi, on kilometre farklı rüzgar yönleriyle ilgili Meteoroloji Genel Müdürlüğü çalışıyor ve bu rüzgar yönlerini her gün belirliyor. Bu bizim önlem almamızı kolaylaştıracak. Olası bir volkanik senaryo, yani patlama senaryosuna göre de farklı büyüklüklerde tsunami olasılıkları bulunuyor. Deprem ve volkanizma tsunami'ye neden olabiliyor. Bu da ilgili kıyılarımızda farklı yüksekliklerde dalga boylarında dalgaların gelmesine neden olabiliyor. Bununla ilgili e, AFAD'ımızla birlikte çeşitli halkımızı bilgilendirecek S M S'le ve çeşitli mecralardan bilgi notları ve mesajlar hazırlandı. Yani bununla ilgili farklı senaryolara göre önlemler alınıyor İlay Hanım.
Alınıyor. E, hocam bu bölgede geçmişte de aktivite olduğundan e, söz etmiştiniz. Biraz bahsedebilir misiniz bölgenin volkanik geçmişinden?
Evet, yani bu bölge, Ege Denizi'nde bu böl- bulunan bu bölge hem e, tarihsel çağlarda hem de daha önceki zamanlarda birden fazla kez birden fazla şekilde patlamalarını gerçekleştirmiş. En son patlaması Santorini adasında bin dokuz yüz elli yılında gerçekleşmiş ve küçük bir lav çıkışı ve bizim dom dediğimiz, yani volkanik malzemenin yığışarak oluştuğu bir küçük bir patlama şeklinde gelişmiş. Bununla birlikte üç bin yıl önce bizim Minyon dediğimiz bir patlaması var ki bu patlamanın külleri rüzgarla taşınarak ülkemize kadar ulaşmış. Bilim insanları ülkemizdeki tefra tabakaları, tefra dediğimiz volkandan fırlatılan malzemeye biz tefra diyoruz. İnce taneli volkanik külün ülkemizde bazı bölgelerde tespit edildiğini görebiliyoruz. Örneğin Zonguldak'ta, Datça'da, Bodrum'da, Muğla'da, yani Denizli'de bu tefralar üç bin yıl önce patlayan Minyon patlamasının, ki büyük bir patlama, tefraları rüzgarla bize taşınmış durumda. Şu anda sismik hareketliliğin bulunduğu, yani deprem fırtınasının olduğu bölge ise daha çok yoğunluğu su altında bulunan ve e, su altında birden fazla e, volkanik çıkış merkezinin bulunduğu bir alanda gerçekleşiyor. Burada da en son bin altı yüz elli yılında Kolombo Volkanı dediğimiz bir su altı krateri var. E, bundan biraz bahsetmek istiyorum çünkü olası bir senaryoda yine bu, bu bölgeden aynı şekilde patlayabilir. bin altı yüz elli yılında önce bu su altında bir volkanizma aktif olmuş ve E, yaklaşık elli altmış günlük bir sürede e, su tabakasını geçemediği için yığışarak bir küçük bir volkanik tepe oluşturmuş. Toplam iki yüz seksen iki gün bu aktivite devam etmiş. Daha sonra patlama faz değiştirerek bu e, su altındaki tepecikten e, hızlı bir şekilde patlayarak bir patlama kolonu oluşturmuş ve kül malzemesi yağmış. Ve bununla birlikte patlama kolonu çökmesiyle bizim piroklastik akış dediğimiz bir akış meydana gelmiş. Aslında üç farklı patlama da burada meydana gelmiş ama çok uzun süre zarfında. Magma suyla da etkileşime girmiş. Yani bizim burada beklediğimiz olasılıklardan bir tanesi de magma su etkileşimi. Magmanın bu su tabak-, su tabakasını yenmesi ve bu basıncı yenmesi için gerçekten güçlü bir şekilde gelmesi gerekiyor. Ya da magma su etkileşimi yukarı doğru fırlattıktan sonra aşağı indiği zaman tekrardan hareket kazanabiliyor. Yani birden fazla patlama olasılıkları bu bölgede yaşanmış. Gelecekte de yaşanabilir. Bununla ilgili senaryolar üzerinde hep beraber konuşuyoruz bilim insanlarıyla.
Depremsellik açısından da bu bölge tıpkı volkanizmada olduğu gibi depremsellik açısından da sıkça deprem yaşanan yerlerin başında geliyor. Çünkü burası levha tektoniği anlamında Afrika levhasıyla Avrasya levhasının Anadolu bloğu ya da Ege bloğu adını verdiğimiz kısmının etkileşim halinde olduğu bir dalma batma zonunun hemen üzerindeki bir yay gerisi genişleme alanında gelişmiş olan bir volkanik ada yayı bölgesi. Bu gibi alanlarda volkanizma doğal e, jeolojik süreçlerden biri olarak çalışırken depremler de e, bunlara zaman zaman eşlik ediyor. Örneğin bu bölgede dokuz Temmuz bin dokuz yüz elli altı yılında Amargos depremi var. yedi buçuk büyüklüğünde on üç dakika arayla iki deprem ardı ardına kaydedilmiş. Bir tanesi yedi buçuk, bir tanesi yedi nokta iki büyüklüğünde Amargos depremi. Bu deprem tıpkı altı Şubat depremlerinde nasıl karada yüzey kırığı olarak haritaladığımız yüzey kırıklarını e, hatırlarsınız. Denizin tabanında yetmiş beş kilometre uzunluğunda Amargos Adası'nın güney e, kıyısını deniz tabanında takip edecek şekilde yetmiş beş kilometre uzunluğunda yüzey kırığı meydana getirmiş. Örneğin o depremde bizim kıyılarımıza çok fazla etkisi olmamış. En fazla bir metre dolayında tsunami dalgaları yaşanmış ama Amargos Adası ve yakın Yunan adalarında yirmi metreye varan tsunami dalgaları oluşturmuş büyük bir depremdir. Şimdi bu bölgede aynı sistem içerisinde benzer büyüklüklerde deprem üretme potansiyeli olan aktif faylar da bulunuyor. Örneğin bu çöküntü alanının güneyinde e, yer alan e, Anafi Asti e, fayı e, yaklaşık e, yetmiş kilometre uzunluğunda e, ve yedi nokta üç büyüklüğünde deprem üretme potansiyeli olan faylardan bir tanesi. E, ama mesela bin dokuz yüz elli altı depreminde Amargos fayı üzerinde deprem meydana gelmiş ancak oradaki volkanizmaya herhangi bir ilave etkisi e, olmamıştı. Yakın dönemde ise e, bölgede bir iki bin on iki bin on bir yılında az önce e, Gökhan Bey bahsetti, Santorini Adası çevresinde on dört ay süren bir mikrosismik etkinlik var. Bir de Nisan iki bin yirmi iki bin yirmi iki arasında Datça Yarımadası açıklarında, Türkiye'ye daha yakın olan bir alanda bin yedi yüz kilometre kare yarıçaplı bir alan içerisinde yaklaşık iki yıllık süreçte yedi bin deprem kaydedildi. Bu örnekler, bu yakın dönem örnekleri ve geçmiş dönem örnekleri gösteriyor ki, az önce Gökhan Bey'in de ifade ettiği volkanik faaliyetler de gösteriyor ki, bölge bulunduğu jeotektonik konum gereği hem depremler hem de e, volkanizmaya açık ve ikisinin bir arada ya da birbirinden bağımsız olarak tsunami tehdidi de e, oluşturabilecek çok özel bir jeolojik konuma sahip.
Hocam bu dalma batma zonu terimi var. Siz de az önce kullandınız. İşte Afrika levhası Avrasya levhasının Ege kısmına, kısmının altına doğru yavaş yavaş dalıyor deniyor. Bunu kafamızda canlandırmakta zorlanıyoruz. İkisi de katı yer kabuğu parçaları bunlar. Biri diğerinin altına nasıl dalıyor, batıyor?
Anladım. Çok güzel bir soru. Anlayacağınız şekilde izah etmeye çalışacağım. Şimdi bir aracın içerisine bindiğiniz zaman siz hareket etmeseniz de bağlı olarak bir yerden başka bir yere taşınmış olabiliyorsunuz. Öyle değil mi? Şimdi levhalar da bugünkü kıtaların adıyla anılan ama onlardan çok daha büyük kütleleri ifade eden, e, okyanus tabanlarında da devamları olan e, yedi büyük, üç de küçük levha mozaiğinden oluşuyor yer yuvarı. Yani bugün yer yuvarına baktığınız zaman yedi tane büyük, üç tane de küçük e, levhalardan oluşan bir mozaik gibi düşünün ve bu levhalar insan duyularının algılayamayacağı hızda yılda iki ila yirmi e, santimetre yıllık bir hızla e, farklı yönlerde hareket etme eğiliminde. Çünkü aşağıdaki e, volkanizmaya neden olan magma kütlesi, e, çekirdekte sıcaklık ve basınç çok fazla, kabuğa doğru sıcaklık ve basınç azalıyor. Bu sıcaklık farkından dolayı konveksiyon akımları oluşuyor. Bu konveksiyon akımları üstteki katı kabuk parçalarını farklı yönlere hareket ettirme eğiliminde. Bir yandan e, okyanus ortası sırtlarda yeni levhalar e, oluşurken e, diğer tarafta da tüketim alanları adını verdiğimiz bu dalma batma zonlarında oluşan eski levhalar bir başka levhayla karşılaştığı zaman yoğunluk farkından dolayı yoğunluğu fazla olan az olanın altına doğru belli hızlarla dalmak suretiyle tüketiliyor. Bir anlamda yer yuvarının oluşumundan günümüze kadar geçen, şu ana kadarki geçen yaklaşık dört nokta altı milyar yıllık süreçte üretilen yeni kabuk miktarıyla tüketilen kabuk miktarı birbirini dengeliyor. Zaten bu denge olmasa idi merkez kaç kuvvetinden dolayı yörüngeden çıkar, yer yuvarında da yaşam diye bir şey olmazdı. Şimdi e, Türkiye özeline geldiğimiz zaman büyük bir fermuar gibi düşünün bunu. Yaklaşık yetmiş bir milyon yıl önce bugünkü Hindistan olarak bildiğimiz e, kara parçası bugünkü Afrika'nın güneydoğu köşesinde tıpkı Madagaskar adası gibi bir kara parçasıydı. yetmiş bir milyon yıldan günümüze doğru yaklaşık işte dört beş santimetre yıllık bir hızla kuzeye doğru hareket ederek yaklaşık otuz otuz beş milyon yıl önce bugünkü Himalayalar adını verdiğimiz kıtasal çarpışma gerçekleşti. Bu aradaki denizin adı Tetis Okyanusu.
Şimdi otuz beş milyon yıl önce elinize büyük bir fermuarı alıp Tetis'i doğudan itibaren kapatmaya başlayın. Hindistan-Asya çarpışmasıyla beraber e, Himalayalar oluştu. Doğuya doğru devam ettiğiniz zaman Zagroslar, Türkiye güneydoğusundan itibaren Hakkari Çukurca'dan itibaren Anadolu'ya doğru geldiniz. Bereketli Hilal adını verdiğimiz e, bugünkü Diyarbakır, e, Batman, e, Urfa gibi illerimizin kuzeyindeki yüksek dağlık alanlar da bu kıta kıta çarpışma alanının devamıdır. Evet. Fermuarın ucu bugün İskenderun Körfezi'nde. E, bu süreç devam ettiği sürece e, Akdeniz ve Ege Denizi önümüzdeki işte on on beş milyon yıllık bir zaman dilimi içerisinde oradaki kıtasal çarpışma da e, gerçekleşecek ve böyle bir süreç yaşanıyor. Bu aktif dalma batma zonunun tamamlanmış olan kısmının volkanik ürünlerini bugün Doğu Anadolu bölgesinde görüyoruz. Çünkü o Güneydoğu Anadolu bindirme zonundaki kıtasal çarpışma tamamlandı. Bunun kuzeyinde kalan E, alanda aktif volkanik e, Doğu Anadolu volkanik provensini e, görebiliyoruz. Bu tarafa doğru geldiğimiz zaman Akdeniz'e, Doğu Akdeniz bölgesine ve Ege Denizi'ne doğru geldiğimiz zaman da bu aktif dalma batma zonunun iki parçadan oluştuğunu görüyoruz. Bunun doğu bölümü Ege Kıbrıs Yay Sistemi olarak adlandırılan bu bölümün doğu bölümü Kıbrıs yayını oluşturuyor. Kıbrıs yayı e, Kıbrıs'ın güneyinden itibaren devam ediyor. Aksu üzerinden yaklaşık Isparta e, bölümünde e, karaya çıkıyor. İkinci parçası bugünkü olayları konuştuğumuz Ege Dalma Batma Zonu ise e, kabaca Fethiye Körfezi'nden itibaren Plini Strabo e, Hendeği üzerinden Girit Adası'nın, Rodos Adası'nın güneydoğusundan, Girit Adası'nın güneyinden Adriyatik'e doğru, güneyinde İyon Denizi, kuzeyinde Ege Denizi kalacak şekilde burası aktif bir dalma batma zonu. Güneyimizdeki Afrika levhasının okyanusal kabuğu e, yoğunluğu daha fazla olduğu için okyanusal kabuğun yoğunluğu yaklaşık üç nokta üç gram bölü santimetre küptür. Kuzeyindeki Avrasya levhasının yoğunluğu, kıta kabuğu yaklaşık iki nokta yedi gram bölü santimetre küp olduğu için siz e, aktif bir e, magma üzerinde yoğunlukları farklı olan iki e, kabuk parçasını karşı karşıya getirdiğiniz zaman yoğunluğu fazla olan az olanın altına doğru e, dalıyor ve üstteki kabuk parçasını da kendisine doğru çekiyor.
Evet.
Orası yay gerisi genişleme alanı olarak gerildiği için oralar kabuğun zayıfladığı, e, kolay deforme olduğu alanlar oluyor. Oralarda hem faylar hem de aktif volkanları görüyoruz. Bulunduğumuz yer böyle bir yer.
Teşekkürler hocam.
Hocam peki volkanik aktivite olursa, yani volkan patlarsa bu bizi ve komşu ülkeleri nasıl etkileyecek?
Şimdi Hayriye Hanım, yani volkanlar farklı şekilde biraz önce söyledik patlayabiliyorlar. Burada e, farklı özelliklerden dolayı çok şiddetli patlamalar olabildiği gibi çok küçük patlamalar da olabiliyor. Şimdi burada adalarda bulunan kişilerin Yunanlılar tarafından özellikle tahliye edilmesi vesaire gibi durumlar birebir e, maruz kalacak insan e, profili orada çok yakın olduğu için öyle önlemler aldı.
Bize olacak bir volkanik patlamanın etkisini senaryo bazlı değerlendirebiliyoruz. Yani farklı patlama tiplerine göre etkileri farklı şekilde olabilecektir. Şu anda volkanik külün, yani ince taneli volkanik malzemenin rüzgarla bize ulaşması durumu var. Yani bu da tabii günlük ve saatlik olarak meteorolojik duruma göre değişecektir. Yaklaşık yüz kırk kilometre uzaklıkta bulunan bir yerde yaşıyoruz. iki bin on bir yılında Fagradal patladı. Biliyorsunuz İzlanda'da çok yüksek bir patlama kolonu oluştu. Rüzgarla tüm Avrupa e, hava yolunu etkileyen bir e, patlama şiddeti gerçekleşti. Yani volkanik patlamaların etkisi aslında biraz volkanizmanın şekliyle doğru orantılı olarak değişecek. Burada tabii farklı farklı senaryolar var. Çok küçük patlama tiplerinden büyük patlama tiplerine. Yani bize volkanik külün etkileme olasılığı ya da büyük bir volkanik patlama sonucu oluşacak tsunami dalgalarının küçük de olsa etkileme olasılıkları bulunuyor.
Volkanizma sonucu çıkan küller insan sağlığına da zarar verebiliyor mu?
E, yani aslında baktığınız zaman bu e, sağlığa zararlı diyebiliriz. Çünkü solunmaması gerekiyor. Bununla ilgili hani bir maske kullanımıyla birlikte çok kolay bir bertaraf edilebilecek bir aslında doğa olayı. E, ya da işte kapıların, pencerelerinin kapatılması, bacaların kapatılması, motorların kapatılması gibi küçük önlemlerle bu e, bertaraf edilebiliyor. Özellikle astım hastalığı olanların solumaması gerekiyor. E, diğer vatandaşlarımızın da solumaması gerekiyor. Bu durumda tabii bu çok popüler bir konu. Yani çok fazla açıklamaları görebilecek bizim vatandaşlarımız. Burada bu konuyla ilgili uzmanların açıklamaları, yani bu konuda gerçekten çalışan uzmanların açıklamaları önemli olacaktır. Bunları takip etmelerini ben tavsiye ederim. Özellikle yetkili kurumumuz AFAD biliyorsunuz. AFAD'ın açıklamaları e, takip edilebilirse e, bu tehlike bir afete dönüşmeden önlenebilir.
Ee, peki hocam bu volkanik ve sismik hareketliliğin özellikle deniz ekosistemi açısından ne gibi etkileri oluyor?
Şimdi tabii bu biraz hem deniz hem de karada, yani dünya ekosistemi açısından biraz hem kimyasal hem de gaz içeriğiyle doğru orantılı olarak değişecek. Yani bunu bu şekilde söyleyebiliriz. Dünya üzerinde baktığımız zaman jeolojik zamanlara çok büyük patlamaların dünyadaki e, iklimi bile değiştirdiğine biz şahit olabiliyoruz tabii ki. Ama tabii burada böyle bu şekilde büyük bir patlamadan çok söz etmek, yani veriler ışığında e, çok biraz hani öngörmüyoruz ama olası bu patlama durumunda tabii bu küller jeokimyasal açıdan çeşitli elementleri içerisinde barındırıyor. Magmanın kimyasına göre farklı elementlerce zengin olabiliyor. Bu da olduğu bölgede farklı etkilere neden olabiliyor. Biliyorsunuz ülkemizde de aktif volkanlar bulunuyor. Doğu Anadolu'da Nemrut volkanımızın bir patlaması sonucu burada yapılan çalışmada yayınlanan veriler Nature dergisinde yayınlandı. Bu da çok önemli bir dergidir.
Bu göl içerisindeki, Van Gölü içerisindeki bu kimyasal değişimden dolayı oradaki e, mikroorganizmaların etkilediği ve bu mikroorganizmaların değiştiğini görebiliyoruz. Yine dünya çapında büyük patlamalara baktığımız zaman farklı iklim değişikliklerine neden olabiliyor. E, bu biraz Hayriye Hanım sorduğunuz sorunun cevabını aslında magmanın kimyası, patlamanın şiddeti, patlamanın süresi, yani uzun süren patlamalar olabiliyor. Bunlar etkileyecektir. E, şu anda e, takip edilmekte. Hem Yunan bilim insanları hem de e, ülkemizde bulunan bilim insanları tarafından biliniyor. Aslında burada bir paradoks var, bir belirsizlik var. Bu olayı iki bin on bir yılındaki gibi on dört ay sürüp sonlandırabileceğiz ya da çeşitli yönlerde volkanik aktiviteyi görebileceğiz. Hep beraber göreceğiz, bekliyoruz biz de.
Hocam bu depremler için bir büyüklük skalası var ya, e, volkanlar için de öyle bir şey var mı?
Var, evet. Bizim volkanik patlama endeksi, Volcanic Explosion Index dediğimiz bir patlama endeksi var. Bu biraz patlamanın, yani magmadan çıkan malzemenin hacmi ve gökyüzüne fırlatılan malzemenin e, yüksekliği. Biz buna kolon diyoruz, patlama kolonu. Yüksekliğiyle değişiyor. Ülkemizde farklı patlama yüksekliklerinde tarihsel çağlarda patlamalar olmuş. Örneğin Erciyes volkanında e, Dikkart'ın dediğimiz bir volkanik alanda günümüzden dokuz bin yıl önce bir patlama gerçekleşmiş ve yirmi ila yirmi beş kilometre arasında volkanik malzeme yukarı fırlatılmış. Biz buna Plinian patlama diyoruz. Bundan yüksek patlamalara ultra Plinian patlama diyoruz. Volcanic Explosion Index dediğimiz, yani volkanik patlama indeksi Türkiye'de en büyük kaydedilen altı ile Nevşehir Acıgöl'de kaydedilmiş. üç, dört, beş, altı, yani her bir patlamanın farklı bir endeksi var. Evet, deprem büyüklüğü gibi bunun büyüklüğünü söyleyebiliyoruz. Burada da şu anda olan bölgede de farklı patlama senaryolarına göre, yani patlama endeksine göre çeşitli modellemeler yapılıyor.
Ki hani belirli bir tektonik fayın işte en fazla şu kadar büyüklükte deprem oluşturma potansiyeli var diye bahsettik ya. Volkanlar için de bu tür bir öngörüde bulunabiliyor mu?
Aslında iyi çalışılırsa bulunabiliyor. Yani oradaki magmanın derinliği, yani magma odasının derinliği, içerisindeki uçucu miktarı, e, tarihsel patlama kayıtları, kimyası, e, bütün bu faktörler bir araya gelerek farklı patlama tiplerini görebiliyor. Biz bu bölgeye baktığımız zaman üç bin yıl önce Santorini'de çok şiddetli bir patlamayı görüyoruz. Yani çok büyük bir patlamayı, Minyon patlamasını görüyoruz ki külleri bizim kıyılarımıza ve ülkemizin Anadolu'nun içlerine kadar ulaşabiliyor.
Evet.
O yüzden burada da farklı patlamaları öngörebiliriz. Evet. Tabii bunun hepsinin en kötü senaryo olacak diye bir şey düşünmek çok doğru değil. bin dokuz yüz elli yılında gibi aynı volkan içerisinden çok küçük patlamalar da olabiliyor.
Bu saydığımız farklı tipteki patlamaların tamamı bu bölgede beklenebilecek olasılıklar arasında İlay Hanım.
Hocam biz konuyla ilgili podcast yapmak üzere uzman arayışımızda aslında M T A ilk akla gelen kurumlardan biri değildi bizim için. Maden odaklı düşünüyor insan M T A deyince. Demek ki sizin kurumunuzda da epey bu konuda araştırmalar var. Biraz bahsedebilir misiniz?
M T A Genel Müdürlüğü bu yıl doksanıncı yılını kutluyoruz. bin dokuz yüz otuz beş yılında kurulan Atatürk'ün Mesut Sürprizler temennisiyle kurduğu bir e, Cumhuriyet tarihimizin ilk kurumlarından bir tanesidir. Kurumumuz kurulduğu andan itibaren yer bilimleri alanında veri ve bilgi üretmeye e, odaklanmıştır. Doğal afet araştırmaları da bunlardan bir tanesidir. E, yer kabuğu içerisinde meydana gelen, insanlığa zarar verebilecek depremler, heyelanlar, kıyılarımızda tsunamiler, karasal ve denizel alanlarda volkanizma e, gibi tehlikeler bizim araştırma konularımız içerisinde. E, Anadolu'nun içerisinde az önce Gökhan Bey bahsetti. E, on dört tane aktif volkan var. Bu aktif volkanların bazıları faylarla iç içe geçmiş durumda. M T A Genel Müdürlüğü örneğin bu yıl içerisinde Kore Yer Bilimleri Araştırma Enstitüsü, KİGAM, AFAD ve M T A Genel Müdürlüğü Kayseri civarında Erciyes Dağı ve Erciyes fayının tektonizma volkanizma ilişkisini konu alan bir proje başlatmıştı. Bu etkinlik başlamadan önce dolayısıyla kuvvetli bir öngörüyle Anadolu'nun içerisinde de buna benzer alanlar ol- olduğuna biz dikkat çekmiştik. Şu anda Güney Ege'de meydana gelen e, olaylarda aslında karasal alanlarda da olabilecek olan araştırılması gereken konulardan bir tanesi. Türk tarafı proje yürütücümüz de Gökhan Bey o projeyle ilgili.
Ee, Gökhan Hocam, Akın Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok aydınlatıcı bir podcast oldu. Ee, çok merak edilen ve güncel bir konuydu. Sevgili dinleyicilerimiz, bugünlük bizden bu kadar. Sonraki podcastlerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.